Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları altıncı Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hazırsan hemen başlayalım. Aşağıda bir tanesinin yüksekliği yüz santimetre olan renkleri dışında özdeş üç sandalyenin iç içe geçirilmesiyle elde edilen yapı verilmiştir. Sandalyelerin her birinin on bir virgül bir santimlik kısmı şekildeki gibi altındaki sandalyenin içine girmemektedir. Buna göre oluşturulan yapının yüksekliği kaç santimetredir? Şimdi o ilk sandalyenin yüksekliğine bakacak olursak, bak şu yüz santim ya. Burada on bir nokta bir girmiyor. Burada da on bir nokta bir girmiyor. O zaman şöyle diyebilirim. yüz santimetreye ne eklemem gerekiyor? yüzü de yüz virgül sıfır diye yazarsam iki tane on bir virgül biri eklemem gerekiyor ki o soru işaretiyle, e, sorulan uzunluğu bulabileyim. bir, bir daha iki, bir, bir daha iki, bir, bir daha iki, şurası da bir. Ne oldu? yüz yirmi iki virgül iki oldu. Doğru cevap A seçeneğidir. Dikdörtgen biçimindeki bir panoya kare biçiminde üç tane ve dikdörtgen biçiminde bir tane bilgilendirme afişi aşağıdaki gibi yapıştırılmıştır. Bu afişlerden kare biçimindekiler eşit büyüklükte olup bir tanesinin alanı sıfır virgül sıfır dört metrekaredir. Buna göre panoda afiş yapıştırılmayan kısmın alanı kaç metrekaredir denilmiş. Şimdi bunlar metrekare olarak istenildiği için ben santimetreden bir metreye geçeyim. Şimdi bir metre yüz santimetreydi. O zaman yüz santimetrede bir metre demek. He, o zaman yüze böldüğümde aslında santimetreden metreye geçiyorum. O zaman elliyi yüze bölersem elli bölü yüz. Burası ne olacak o zaman? bir bölü iki olacak aynı zamanda en sade haliyle. Ya da sıfır virgül beş, sıfır virgül beş metrede diyebilirim. Buraya geldiğimde yüz yirmiyi yüze bölersem bu da ne olacak? bir virgül iki. Çünkü hani burada şu pay ve payda kısmından sıfırlar atarsam on iki bölü on bir virgül iki metre anlamına geliyor. Tamam. Benzer mantıkla hareket edersem şu on santim olan kenar için de on bölü yüzden sıfır virgül bir diyebilirim. Şu sıfırlar gitti. onda bir, sıfır virgül bir diye yazılabilir. Şu seksen santim olan yer için de seksen bölü yüzden sıfır virgül sekiz metre diyebilirim. Şimdi o dikdörtgenlerin alanını bulmak için kenar uzunluklarını çarpmam gerekiyor. Tamam, bir virgül iki ile sıfır virgül beşi çarpacağım.
Ne olacak? beş kere iki on, elde var bir. beş kere bir beş, bir elde altı. Virgülün sağında toplamda bak iki tane rakam var mı? Var. O zaman burada da iki tane rakam olmalı. Yani buradan sıfır virgül altı metrekare olduğunu buluyorum. Büyük şeklin alanının sıfır virgül altı metrekare. Bu büyük şekil. Tamam. Şimdi bu karelerin alanları ne olması gerekiyor? sıfır virgül sıfır dört olması gerekiyor. Tamam. Bir tanesinin ama üç tane olduğu için ne yapacağım? sıfır virgül sıfır dört ile üçü çarpacağım. dört kere üç on iki. Virgülün sağında iki rakam var. O zaman burada da virgülün sağında iki rakam olmalı. sıfır virgül on iki diye buldum buradaki karelerin alanları toplamını. Şimdi karelerin alanları toplamını buldum. Ne yapmam gerekiyor? Şuradaki dikdörtgenin alanını da bulmam gerekiyor. O küçük dikdörtgenin. O da sıfır bir ile sıfır sekiz çarpılarak elde edilir. sekiz kere bir sekizdir. Virgülün sağında iki rakam olması gerektiği için şöyle yazabilirim. sıfır virgül sıfır sekiz diye yazabilirim. O zaman sıfır virgül on iki ve sıfır virgül sıfır sekiz bu afişlerin alanları olduğu için bunları toplayacağım. sekiz iki daha on, bir, bir de elde iki, sıfır virgül yirmi. Bak şimdi bu sıfır virgül altmıştan bu afişlerin alanları toplamını çıkarırsam sıfır virgül altmış eksi sıfır virgül yirmi. Ne yapacak? sıfır virgül kırk yani sıfır virgül dört yapacak. Bu da doğru cevabın C olduğunu gösterir. Bir ilacın kullanım miktarı hastanın kütlesine göre değişmektedir. Bu ilacın hasta kütlesine göre alınması gereken ölçek sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kütlesi sınıra yakın olan hastalar için uygun ölçek sayısı kilogram cinsinden kütle miktarı birler basamağına yuvarlanarak belirlenmektedir. Tamam. Örneğin kütlesi otuz virgül altı olan biri için otuz virgül altı değerinin birler basamağının yuvarlanmış hali otuz birdir. Dolayısıyla bu kişi için uygun ilaç ölçeği ikidir. Neden? Çünkü otuz bir ile elli beş aralığı iki ölçek alacak deniliyor. Tamam. Kütlesi elli beş virgül elli altı kilogram olan Nil bu ilaçtan uygun ölçekte günde iki kez alıyor. Şimdi bak elli beş virgül elli altı dediğinde burada aslında elli altıya girer. Neden? Çünkü hani birler basamağının sağındaki rakam beş veya beşten büyük olduğu için birler basamağını bir arttıracağız artık. O zaman elli altı kiloya girdiği için ne demem gerekiyor şuradan? üç ölçek alacağını söylemem gerekiyor. Ama günde iki kez alacak diyor. O zaman üç kere ikiden ne olması gerekiyor? Günde altı ölçek olması gerekiyor. Şimdi diyor ki otuz ölçek miktarında olan ilacı kaç günde bitirir? E, günde altı ölçek aldığı için otuzu altıya bölersem beş günde bitirecektir. Doğru cevap A seçeneğidir.
Gemilerde bulunan yerin derinliğini hesaplamak için birbirine özdeş kilitlerle bağlı olan demir zincirler denizin dibine atılır. Aşağıda bir geminin demir attığı konum verilmiştir. Ardışık kilitler arası uzaklıklar birbirine eşit olup zincirin gemiden sarkan kısmının uzunluğu yüz otuz altı virgül yedi metredir. Buna göre ardışık iki kilit arasındaki uzaklık kaç metredir denilmiş. Ya şimdi burada, e, şunu yapacağım. Burada, e, şu aralıkları bulmam gerekiyor ya. Bak bunlardan bir, iki, üç, dört, beş tane var. Tamam mı? beş tane aralık var. Peki kilitlerden kaç tane var? Dikkat. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Şimdi bir tane kilit sıfır virgül iki metre. O zaman sıfır virgül iki ile altıyı çarparsak altı kere iki on iki. Virgülün sağında bak bir tane rakam var. Burada da bir tane rakam olmalı. O zaman virgülü geldim buraya koydum. Tamam. yüz otuz altı virgül yediden o zaman bir virgül ikiyi çıkarırsam o aralıkları bulmuş olacağım aslında. Aralıkların toplamını bulmuş olacağım. yediden iki çıktı beş, altıdan bir çıktı beş. Virgülü aynen aşağı indirdim. yüz otuz beş virgül beş. Şimdi kaç tane aralık vardı? Bak burada bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman yüz otuz beş virgül beşi ne yapmam lazım? beşe bölmem lazım. Burada da hem payı hem paydayı onla genişletebilirsin virgülden kurtulmak adına. O zaman ne olur? bin üç yüz elli beş bölü elli haline geldi. Şimdi bak bin üç yüz elli beşi elliye bölersen yüz otuz beşte elli iki kere. Şurada üç yüz elli beşte elli yedi kere, yedi çarpı elli üç yüz elli. Kalan ne burada? beş. E o zaman buraya bir sıfır koy, buraya bir virgül koy. ellide ellide bir kere yirmi yedi virgül bir olarak bulmuş olurum. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıda verilen madeni paraların her birinin önüne numaraları farklı olan etiketler konulmuştur. Buna göre numarası asal sayı olan etiketlerin arkasında kalan paraların toplam tutarı kaç liradır denilmiş. Ya bak burada şöyle bir şey var, tamam mı? Numarası asal dediğin ne? Asal bire ve kendisine tam bölünebiliyor ve birden büyük olan doğal sayılar. Yani iki tane tam böleni olması lazım. Sadece iki tane. Tamam mı? Şimdi burada bir olmaz. Birden büyük diyoruz zaten. Bu gitti. iki evet asal sayıdır. Bu olabilir. yedi asal sayıdır. Olabilir. yirmi üç asal sayıdır. Olabilir. yirmi dokuz asal sayıdır. Olabilir. Şimdi Bunların arkasında kalan paraların toplam tutarı nedir deniliyor. O zaman bunları topladığımda, şimdi bak bir lira var mı? Var. bir lira yüz kuruş zaten, tamam mı? yüz kuruş, sonra şuradan bir elli kuruş, sonra bir elli kuruş, sonra bir yirmi beş kuruş. Ne yaptı? iki yüz yirmi beş kuruş yaptı mı? Yaptı. Şimdi iki yüz yirmi beş kuruş liraya çevirirsem, ki lira olarak soruluyor, iki yüz yirmi beşi yüze bölerim. Bu da iki virgül yirmi beş anlamına gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Funda'nın satın aldığı iki etkinlik biletinin ücretleri aşağıda verilmiştir. Funda bu iki etkinlik bileti için lira cinsinden ödeyeceği toplam ücreti etkinlik ücretlerini en yakın birliğe yuvarlayıp toplayarak tahmin etmiş. Funda'nın bulduğu to- tahmini sonuç aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Şimdi en yakın birliğe dediği için yüz seksen üç virgül yetmiş beşte o birler basamağının sağındaki rakama baktığımda beş veya beşten büyük. O zaman bunu bir arttırırım. Ne olur? yüz seksen dört lira olur. Benzer mantıkla burada da birler basamağının sağına baktığımda beşten küçük olduğunu görüyorum. O zaman bunu arttıramam. iki yüz elli dört olarak böyle düşünebilirim yani birler basamağını yuvarladığımda. Buradan da toplamın artık ne olduğunu görürüm. dört, dört daha sekiz, sekiz, beş daha on üç, iki, bir daha üç, bir elde dört, dört yüz otuz sekiz olduğunu görürüm. Doğru cevap burada C seçeneğidir. Aşağıda şekil birde ucuna takılan özdeş üç cismin kütlesini gösteren el tartısı verilmiştir. Bu el tartısı kendisine takılı cisimlerden biri çıkarıldıktan sonra farklı bir el tartısına kendisiyle beraber şekil ikideki gibi asılmış. Buna göre şekil birdeki el tartısının cisim takılı değilken sadece kendi kütlesi, bak şimdi sadece kendi kütlesi soruluyor. Peki şimdi burada üç tanesi üç virgül on beş olarak gösterildiği için üç virgül on beşi ne yapmam gerekiyor? üçe bölmem gerekiyor. Aslında bu da çok basit. üçte üç bir kere, on beşte üç beş kere ama burada tabii ne demem gerekiyor? bir virgül sıfır beş. Bunu mesela bu kadar net göremiyorsan eğer şöyle yapabilirsin. üç virgül on beş bölü üç ya, hem payı hem paydayı yüzde genişlet. Hani neden bir virgül beş değil de bir virgül sıfır beş onu anlatmaya çalışıyorum. Aslında şundan da dolayı normalde sen hani bir virgül beş olması için bunun dört buçuk falan olması lazım değil mi? bir virgül beşin üç katı dört buçuk, yani nasıl bir virgül beş olsun? Ama işte bunu da hani böyle şuradan görebilirsin. Bak bir, bir sıfır attım, bir virgül sağa kaydırdım, bir sıfır attım, bir virgül sağa kaydırdım. Ne oldu? Yukarısı üç yüz on beş oldu. Aşağısı da üç yüz oldu. Şimdi üç yüz on beşi üç yüze bölersen bir kere üç yüz, üç yüz. Kalan ne? on beş.
Bak şimdi buraya bir sıfır koyduğunda buraya bir virgül koydun. yüz ellinin içinde üç yüz var mı? Yok. O zaman sıfır kere. Sonra devam etmek için buraya bir sıfır koydum. bin beş yüzün içinde üç yüz beş kere. Şimdi ne oldu? Burada bir virgül sıfır beş oldu. Bunun bir tanesi. Şimdi bir tanesi bir virgül sıfır beş oluyorsa o zaman iki tanesi ne olacaktır? bir virgül sıfır beş ile ikiyi çarparım. beş kere iki on, iki kere sıfır sıfır, bir elde yazdım. iki kere bir iki. Virgülün sağında iki rakam olduğu için burada da iki rakam olmalı. O zaman iki virgül bir oluyor mu? Oldu. E, o zaman iki virgül dört ya bu şu, e, kantarla bu kütlelerin toplam ağırlığı. O zaman iki virgül dörtten iki virgül biri çıkarırsam sıfır virgül üç olarak kantarın kendi kütlesini bulmuş olurum. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir dersin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.